Soylu Kemal Kılıçdaroğlu'na seslendi.
Kılıçdaroğlu, buradan size söylüyorum. 2023'te Tayyip Erdoğan'ın liderliğindeki AK Parti ve Cumhur İttifakı ile beraber sizi öyle bir hezimete uğratacağız ki göreceksiniz, bir daha sokağa çıkacak yüzünüz kalmayacak.
Ne düşünüyorsunuz abi siz bu konuda?
Şimdi olaya sadece Kemal Kılıçdaroğlu ve Soylu yönünden bakacağız yoksa Türkiye'nin Cumhurbaşkanlığını mı?
Seçim.
Yani 2023'teki Cumhurbaşkanlığının kim olabileceğini mi soruyorsunuz?
Evet, onu soruyorum. Yani nasıl görüyorsunuz seçimlerin sonucu hakkında bir öngörünüz var mı?
Şimdi 2023'ü kastediyorsak şu anda Tayyip Erdoğan'ın karşısında bir lider yok.
Yok diyorsunuz.
Yok. Var mı sizce?
Neden efendim? Tartışılır.
Yok, bak tartışılır. Bir lider var mı?
Tartışılır tabii ki de. Yani lider olup olmadığı.
Bir kişi var, bir kişi var. Pardon, özür dilerim.
Kim mesela?
Televizyonlarda birisi açıklamıştı. Ben 2023'e şeyim dedi. Bak ismini bile hatırlamıyorum. Yalnız ismini hatırlamıyorum. Bir soldan bir değerli bir arkadaş Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı. Bir de Cumhurbaşkanı.
Muharrem İnce'den mi bahsediyorsunuz?
Yok yok. Ha, Muharrem Bey de açıkladı. Yani kazanabilecek dediğiniz ittifak bazında diğer ittifakın bir adayı yok şu anda. O yüzden de bir yorum yapmaya gerek olduğunu düşünmüyorum.
Peki mevcut gidişat abi, ekonomik şartlar, ekonomik gidişat, yani bu neyi gösteriyor? Ben vatandaşların birçoğu şikayetçi. AK Parti'yi destekleyen vatandaşlar da artık bu durumdan şikayetçi.
Doğrudur. Ben de şikayetçiyim. Tamam, ben de şikayetçiyim.
Bu AK Parti bir oy kaybına sebep olabilir mi?
Tabii ki AK Parti'ye oy kaybına sebep oluyor. Böyle giderse daha da olacak. Ama muhalefetten bir umut var mı? Şimdi Tayyip Erdoğan 20 yıldır iktidarda. Hem muhalefet yapıyor hem iktidar yapıyor. Şimdi 20 yıldır bir muhalefet eğer ki Tayyip Erdoğan'a hani tabiri caizse deviremiyorsa diyelim, o zaman bu suçu muhalefette arayacağız. Şimdi pahalılık var. Efendime söyleyeyim, ben sendikacılık da yapıyorum. İşçi hakları konusunda müthiş derecede geriye gidiş var. Sendikal haklarda var. Peki vatandaş bir çıkış yolu arıyor. Ben kendi şahsımı söylüyorum. Muhalefete bakıyorum. Şimdi bunları düzeltebilecek biri arıyorum. Ama yok ki.
Nereden biliyoruz abi ama bunu?
Ama söylemiyorlar. Bana çıkacak diyecek ki muhalefet.
Ha, iktidara gelip de bir icraatını görmeden bilemezsiniz ki.
Bak şimdi iktidara gelecek kişi bana diyecek ki bak Tayyip Erdoğan ne diyor? Yanlış, eksik, doğru. Ben şunu yapacağım diyor. Ya da şunu yapmayacağım diyor. Mesela İstanbul seçimlerini niye kaybetti? EYT'ye hayır dediği için kaybetti. İnadına hayır dedi. İşçi de orada 1 milyonluk toplandı ve İstanbul seçimlerine Tayyip Erdoğan'a bir ders verdi. Peki muhalefet nerede? Muhalefet bana diyecek ki ben geliyorum.
Ya vaat mi vermesi lazım yani?
Tabii ki bu iktidarın yaptığı yanlışları Yanlışı değil de doğrusunu yapacağını bana söyleyecek.
Söylüyor aslında.
Hayır söylemiyor. Kime inanacağım? Bana çıkacak bir aday diyecek ki ben geliyorum.
Mesela söylüyor, Suriyelileri göndereceğim diyor. Daha çok yakın zamanda Kemal Kılıçdaroğlu söyledi mesela.
Kim diyor? Şimdi beni ilgilendirmiyor ki Kemal Kılıçdaroğlu. Beni AK Parti, yani daha doğrusu Cumhurbaşkanı adayı ilgilendiriyor kardeşim. Kılıçdaroğlu diyecek. Ona bakarsan İstanbul seçimlerinde biz kazanırsak bir tane işçi atılmayacak dedi. Namus sözü veriyorum dedi. Atıldı mı atılmadı mı?
Şimdi atılanlar var ama atılanların kim olduğu önemli biraz.
Beni ilgilendirmiyor. Bir tane bile atmayacaksın kardeşim. Namus sözü verdin.
Türkiye'de siyaset çok kirli biliyorsunuz. İstanbul'daki o işten atılanlar da belki CHP'nin böyle bir vaadi olduğu için belki seçimden hemen önce yerleştirilmiştir.
Tabii ki. Hı.
Olabilir mi böyle bir şey?
Ya açık konuşalım arkadaş. Ben belediyeden emekliyim. Belediyeler yok. Başka bir ilden. Şimdi belediyelerde bu siyaset devamlı var. Yani bu sadece CHP için demiyorum. Hangi bir parti değişti mi mutlaka bir 300 kişi işten ama öyle ama böyle el değiştirilir. Yöneticiler değiştirilir işte.
Eş dost atanıyor abi çünkü biliyorsunuz yani.
Ha, o yüzden kimse kimseye şey yapmasın, suçlamasın kardeşim. Yani hepsini yaptığı aynı aslında. Ama sizin sorunuza gelirsek 2023'te bir cumhurbaşkanı arıyoruz. Bir tane aday var. Tayyip Erdoğan diyoruz değil mi? Millet efendim?
Ölmedi mi Tayyip ya? Tayyip ölmedi mi daha?
Vallahi daha selası okunmadı.
Vallahi affedersiniz torbayla geziyor diyorlar. Tekerlekli sandalyede. O da onların numunesi diyorlar.
Şimdi bakın öyle tartışma ayrı bir şey. Biz şimdi Cumhurbaşkanlığı seçiyoruz. Tayyip Erdoğan'a kızanlar var, sövenler var.
Ya şimdi şöyle, Tayyip Erdoğan kendi Tayyip Erdoğan olsa onu seçelim.
Bak bak. Ya ben Tayyip Erdoğan gelsin demiyorum bak kardeşim.
Onun numunesi, prototipi de o yüzden.
Diyorum ki bak Tayyip Erdoğan var zaten aday.
Evet.
Bana Millet İttifakı'nın bir adayı çıkar.
Mansur Alp, Mansur Yavaş
Efendim? Şimdi bak onu sen diyorsun. Mansur Yavaş ben adayım dedi mi?
dedi.
Demedi.
İstanbul Büyük şey, kimdi?
Ya yok yok, Millet İttifakı'nın adayı yok kardeşim.
He, İmamoğlu. İmamoğlu açık
Açıktan öyle bir şey.
İmamoğlu da değil.
arada yani CHP'de Mansur Yavaş İmamoğlu ile ikisinin arasında denklem.
Hayır hayır bakın bu bakın arkadaşlar bakın arkadaşlar Millet İttifakı'nda bir sürü aday gösteriliyor.
Evet.
Adaylar arasında kamuoyu araştırmasıyla insanlara bir yol göstermeye çalışıyorlar. Ama hiçbir aday çıkıp da demiyor ki ben adayım deme dedi. Ne Kılıçdaroğlu bakın
AK Parti korkutuyordur o zaman.
Seçim tarihi belirlenmedi daha, hani daha belli değil. Belki erken seçim de olacak.
kardeşim Tayyip Erdoğan gibi güçlü bir figür varsa çık aday olarak çık. Bak
Yaş 70, işi bitmiş.
Şimdi şöyle diyelim abi o zaman.
şimdi bakın Muharrem İnce çıktı değil mi?
Şöyle soruyorum ben size. Farz edelim ki
Kaç ay önce çıktı geçen dönem?
Evet. Alkolik diye yayınladılar adamı sonra.
Bak şimdi. Kaç ay önce aday oldu?
Tabii ki. Alkolik de seçime gelemedi dediler. Kim bilir belki şantaj yaptılar.
Arkadaş konuşsun istersen.
ben size şunu sormak istiyorum abi. Farz edelim ki Mansur Yavaş Erdoğan'ın karşısına aday oldu.
Nasıl arayı kapattı? Bakın Muharrem İnce aday oldu değil mi? Ama bakın o kadar kısa sürede bir yol kat etti. Ya kardeşim çık şimdiden aday ol. Millet İttifakı artık ittifaklar hani seçim yarışacak ya. Millet İttifakı için diyorum. Yani çıkartın güçlü bir figür. Vatan bana da diyecek ki ben geldiğimde bu Tayyip Erdoğan işçiyi ezdi kardeşim.
Şimdi ben size soru sorayım abi.
Ya da dolar 9 lira oldu. Ben gelirsem 3 liraya 5 liraya düşüreceğim diyecek.
Yani memlekette kötüye giden bunca şey varken yine de Erdoğan kazanır mı diyorsunuz tam olarak?
Ben vallahi bu muhalefet varken kazanır.
Ben varken kazanamaz, buna eminim.
Ben varken kazanamaz.
Size soru soracağım abi, bekleyin.
Adım Harun Kunuk. Bunu kafana yaz, kazanamaz.
Bu, bu muhalefet varken kazanmaya devam edecek. Seninle de iddiaya girerim.
Peki şöyle sorayım abi ben size.
Çünkü
Erdoğan'a oy verdiniz mi?
ben mi? Ben AK Parti'ye oy verdim ve CHP'ye de oy verdim.
Hangi yılda verdiniz?
Ben aslında eski sol görüşlü bir insanım.
Erdoğan'a
28 Şubat sürecinden sonra soldan koptum. Yani bu tabii, evet.
Peki Erdoğan ilk adaylığını koyduğunda oy verdiniz mi siz?
Yok, o zaman CHP'ye vermiştim.
Şimdi biliyorsunuz.
Daha sonra Tayyip Erdoğan'a verdim.
İcraatlerini gördünüz galiba.
Gördüm.
Ondan sonra verdiniz değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani hani diyorsunuz ya diğerlerinin icraatı yok falan gibi bir şeyler söylüyorsunuz.
Hı.
Hani kime verelim adam mı var falan diyorsunuz ya.
Hı.
Onlar da iktidara gelmediği için muhtemelen sizin hani neler yapıldığını veya neler yapacağını görmüyorsunuz. Belki Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı adayı olsa gelse belki onu da beğeneceğiz ama seçmiyoruz.
Şimdi bakın, genelde eskiden bu dediğiniz olay üzerinden seçimler oluyordu. Aradan bir 20 yıl geçti. Şimdi olay şöyle oldu. Yurt içi ya daha doğrusu ülke sınırlarımız içindeki sıkıntılarımız var. Hem de çok büyük. Mali sıkıntılarımız var. Her türlü var. Fakat yurt dışı sıkıntıları da var. Vatandaş oy verirken artık bir bütün olarak baktığına inanıyorum ben. Yani içerideki sıkıntı var ama yurt dışındaki bu çevremizdeki sıkıntıların da üstesinden gelebilecek güçlü bir figür arıyor aslında vatandaş.
AK Parti geliyor mu diyorsunuz abi?
Bakın hayır. Muhalefet güçlü bir aday çıkartırsa zaten şu andaki kamuoyu araştırmasına göre Cumhur İttifakı'nın önünde. Bakın şu anda bir seçim olsa evet öyle gözüküyor. Ama düşünün, aday yok.
İlla ki birisi açıklayacaktır abi adaylığını ama.
Ama şimdi bakın, aday olmadan böyle bir
Seçim havasına girilmedi ya da hani belli değil. İttifak çünkü bu.
vallahi bakın 2020 yıldır bu taktiği muhalefet deniyor. Bakın 20 yıl oldu. Tutmadı. E o zaman kardeşim başka yol dene ya. Adam belli. Söyle söyle.
Yani şey mi olsun?
Bütün seçimleri almış.
Tek bir adam seçilsin hani ne derse o olsun, hep o olsun, hep o olsun mu yani bu mu?
Hayır hayır hayır, ben onu demiyorum. Şimdi bakın ülkeyi iyi birisi idare edemiyorsa daha iyi idare eden birini bulmamız lazım. Tayyip Erdoğan 20 yıldır bu ülkeyi evet bayağı bir düzgün yönetti ama artık ben zaten siyasette de sendikalarda da benim bu kişisel fikrim, bir kişiyi iki dönemden fazla bir koltukta oturtturmayacaksın. İki dönemden fazla birisi bir koltukta oturursa o koltuğa ısınıyor ve ondan sonra kendi göreve getirdiği adamları bile görevden alamaz hale geliyor.
O zaman sizin son olarak şahsi görüşünüzü alacağım abi.
Tabii, tabii. Buyurun.
Erdoğan'ın karşısına şu aday olursa benim gözümde bu adam kazanır dediğiniz birisi var mı?
<laughs> Vallahi bakın size bir şey söyleyeyim. Millet İttifakı milleti yine bir ters köşe yapacak. Bu saydıklarınızdan hiçbiri olmayacak diye düşünüyorum.
Ben saymıyorum. Hani sizin var mı öyle söylediğiniz birisi var mı?
Yok ben şimdi bakın ters köşe yapacaklarını düşünüyorum. Yani ya şimdi şöyle bir şey söylediğimde insanlar zannediyor ki ya bu AK Partili.
Şimdi insanlarda bakın şu oldu. Millet İttifakı neden aday çıkartılamıyor? Bunu iktidar söylüyor. Hani bir troll sosyal medyada da çok söyleniyor ya. İnsanlar buna inanmaya başladı. Nasıl inanmaya başladı? Bir araya gelip bir lider açıklanması lazım. Ama birileri bir şeyleri gizliyorsa, liderini gizliyorsa o zaman insanlarda bir şüphe duyuyor. Bu şüpheyi kaldırmamız lazım. İnce, bakın İnce bunu kaldırmıştı. Peki ne oldu? Sonu ne oldu? Ekarte edildi. Halk TV'nin genel yayın yönetmenini ben televizyonda canlı yayında dinledim. Dedi ki biz İnce'nin hani bakın muhalefet hani hatasını diyoruz ya, seçimlerinde İnce'nin peşindeydik. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bana başkan yardımcıları kaç defa telefon etti. Yayınlama dedi. Konu kapanmıştır. Teşekkür ediyorum.
Sorumun cevabını almadım ama.
<laughs> Peki.
Kim aday olursa kazanır? Sizin öngördüğünüz bir lider var mı Erdoğan'ın karşısında?
Vallahi var ama onu aday göstereceklerini zannetmiyorum.
Kim abi?
Yok yok, Mansur da değil. Mansur Yavaş da değil. Mustafa Sarıgül.
O diyorsunuz.
Evet.
Peki. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizin görüşlerinizi alalım abi. Şimdi Süleyman Soylu Kemal Kılıçdaroğlu'na seslendi abi.
He.
2023'te size öyle bir yenilgiye uğratacağız ki sokağa çıkacak yüzünüz kalmayacak dedi Kemal Kılıçdaroğlu'na. Ne düşünüyorsunuz siz bu konuda?
Ya bunu zaten 20 yıldır aynı devam ediyor. Söylüyorlar yani. Ha, adamların bir bildikleri var yani.
Peki 2023'te
Ama şu anda yani bir şey söyleyebilir miyim? Şu anda Türkiye Amerika'nın kıskacı altına girmiş. Yani FETÖ kanalıyla, ismi FETÖ. Aslında FETÖ değil, Amerika. Amerika'nın eli Türkiye'nin üzerinde. Anlatabiliyor muyum? Yani biz ne desek boş.
nasıl başardılar peki abi bunu?
E?
Nasıl başardılar? FETÖ nasıl böyle sızdı?
İçimizdeki hainler, ajanlar var.
Kim izin verdi abi bunu?
Bir sürü ajanı var Amerika'nın.
Abi ne bileyim bir sürü bankalar vardı, öğrenci yetiştirdiler.
Ya hepsi var kardeş işte.
Bunlara kim izin verdi?
Zamanında onlara o fırsat verildi. Anlatabiliyor muyum? Adamlar da çok güzel işlemişler. Şu anda Türkiye'de %5 oya tekabül ediyorlar güçleri. Onun için istediği adamı çıkarıyorlar, aday gösteriyorlar. Yarın Amerika Tayyip'le arasını düzelttiği zaman Tayyip yine başkan. Bu 2-2 daha 4. Ve zaten şu anda bir de Türkiye tehlikede, biliyor musunuz? Bunu çoğu insan görmeyebilir.
Ne gibi abi?
Devlet tehlikede, devlet.
Hangi anlamda?
Amerika kardeş. Amerika darbeyle yapamadığını şimdi seçimle senin benim oyumu alıp devleti ele geçirecek.
Abi oyu biz kullanıyoruz.
Tamam, kullanıyorsun. Nasıl kullanacaksın?
İstediğimize veriyoruz.
Yönlendiriyor seni. Kamuoyu yönlendirmesi yapıyor.
Eğitim seviyesiyle alakalı bir şey galiba biraz.
Kamuoyu yönlendirmesi yapıyor kardeşim. Yani şurada kaç kişiyiz? 30 kişiyiz. Hepimizin kültür seviyesi aynı mı? Değil. 30 kişiden 10 kişi yine kanıyor yani. Onun için ben önce Allah'a diyorum ki bu Allah bu devleti, bu milleti sahipsiz bırakmasın.
Amin. Teşekkür ediyorum abi. Süleyman Soylu Kemal Kılıçdaroğlu'na sizi 2023'te öyle bir yeneceğiz ki sokağa çıkacak haliniz kalmayacak dedi.
Valla şu an muhalefetin sokağa çıkacak yüzü var ama iktidarın yok. Muhalefet her gün sokakta.
Neden?
Yani çünkü adamlar çıkacak yüzü var. Adamlar açık yani şey yok. Ama iktidar o kadar şey oldu ki artık insanların karşısına çıkacak halleri yok. Yani zamlardan, insanlar yaptıkları baskıdan. Yani şu an bu konuşmalarımızdan bile belki bizi yarın öbür gün ifadeye bile çağırabilirler.
Tedirginsiniz yani.
Tedirginiz yani her konuda tedirginiz. Yani işsiz kalma korkusu yaşıyoruz. Evimize aç gitme korkusu yaşıyoruz. Yani çarşıya iniyoruz ama nasıl iniyoruz? Abi acaba aç mı kalırız, şey mi kalırız? Cebimizde mesela para var mı yok mu? Bu iktidarın sorunu yani bu muhalefetimiz şey yok. Sıkıntısı yok yani.
Buradan kaynaklanıyor, iktidardan kaynaklanıyor diyorsunuz ama mesela pahalı.
Tabii tabii şu an her şey iktidarda kaynaklanıyor.
Marketlerdeki fiyat pahalılığı alakalı marketler suçlanıyor mesela şu anda.
Abi onlar da terörist ilan ettiler. Eskiden soğanlı patatesi terörist ilan ettiler. Her şey şu an dış güçlere bağlı. Yani ülkede herhangi bir şey olduğu zaman bu dış güçler. Yani yanlış bir şey yani.